Bir dakika, bunu kapatalım ki totemi kırmasınlar. Toksik bubba bunu yapıyorum abi. Toksik. Çok toksik. Oo, şu an efsane beyler. Devam abi. Çok iyi. Şu an sıkıntı yok. Totemin çıktığı yere bak abi. Hep aynı yerde çıkıyorlar ya. Aha. Bak adam bana bakıyor. Gel, resmen gel diyor bana yani. Ama gitmeyeceğim sana ben. Gördün mü? Resmen gel diyor namussuz. Bubayı kızdırmayın abi. G G. Diğerine giderse iki perk challenge yaparız yani direkt. Aha. Güzel ama beyler drop yiyoruz ya. Drop var. Atraksiyona girince belli oldu. Neyse çözerim ben onu ya, durun. Burada biri mi var lan? Şu testlerin yükü doluyor ulan dedim, D C mi oldu adam? Umut Yan tek başına kaldı abi. Kırılır o da zaten, çok yaşamaz. Bubba alınca biraz karşı takım seviniyor ya. Bubba deyince yani. Güzel abi. Boşuna orada öyle bir hareket yaptı adam yani. İndirmedi. Drop yiyoruz orada, ben çarpabilirdim yani. Tamam bir buraya vuralım abi. Saklanacak yer yokumuz var. Pusan varsa görürüm. O bir tane kız var, uzay halka beyler. Onu eleyebiliriz direkt aslında. Bak burada önümüze biri çıktı. Bunlar yeni oturmuş. Ben buna odaklanmayacağım. Yoktur inşallah orada biri var ya. Duyar gibi oldum ama. İki stack olduk. Aha biri burada. Buraya da vuralım abi. Şu perk'ü seviyorum aslında beyler. Bakın adamların pusuya yeri gösterdi. Sana gitmeyeceğim. Aha burada biri yılanlıyor. Kardeşim kuru deçiler bize bastı lan. Ne oluyor bu akşam?
Mouse basmıyor. Orada fake falan atmadım yani. Yanlış anlaşılmasın. Güzel. Burada bir arkadaşımız var. En azından kimse şey yapmıyor, onu biliyoruz. Totemi görür mü? Görmez. Aa, orada çok iyi totem yeri bu arada. Selamünaleyküm. Bir daha. Güzel. Kafası kesildi abi direkt. Şu an direkt oyundan çıkması lazım adam normalde yani. <laughs> Kafası kesildi. Abi güzel, şu an kusursuza yakın gidiyor maç ama yani rushladıkları zaman tutamayız. Umut Yan iyi yerde ama. O iyi yerde en azından abi. üç stack olduk. Geri dönelim abi. Bu ablamızı eleyebilirsek güzel olur. Oo, herkes burada abi. Güzel, orada durmadı, helal olsun. Jake de oradaydı ama Jake'e gitmeyeceğim abi. Hazır şu dolmuşken. Hızım azalttı. Bu iyi oyuncu ha. İlk başta kestik ama bunu. Güzel, kafasına indirdik valla. Gelmeyin. Tamam. Toteme çok yakınlar ama haberleri yok abi. Görüyor musun olayı? Burada biri yok. Şu an hepsi totem arıyordur ya. Ben kurban olsam totem kırmadım bir şey yapmam abi. Şu an stresle dolu, dolu olurdum. Cem varsa helal olsun. Aha gördüm abi. Oo, hepsi burada pusuyor. Güzel. Oyun şu an durdu abi. Sis attı biri. Kardeşim öyle olmaz ki.
Sis attın şimdi ben o sisi ne yapacağım şimdi kafanı kıracağım bak sisi şimdi geliyorum abi. dört stack. Gidelim totemi kırmasınlar değil mi biraz? Yapalım abi. Koşuyorum oraya doğru. Geldim kardeşlerim. beş stack oldu, morimiz geliyor beyler. O totemi orada kırmazlar bunlar. Bunlarda potansiyel yok. Arıyorlar şu an bak. Nasıl örüyor bu ya? Bu bir alem karakteri var ya. Direkt bu arkadaşı eleyelim, mor yapalım buna. Bunu zaten bir kere asmıştık. Güzel. Kıvrak yok inşallah. Güzel. Hemen mor yap hemen. Tamam. İşe yaradı abi şu an. Şu an oldu yani. Umut yen mis gibi. Bu payı Umut yen takılmaz normalde de işte çaktırmayın ama fantezi. Şaşırtıyoruz onları biraz. Arada şaşırmak lazım, iyi olur. Şu an herkes totem arıyordur. İşte böyle güzel yerde çıktığı zaman abi ölümsüzlere kırılmasına rağmen hiç umudum yoktu ama ta ki totem yerini görene kadar. Bu can yapılıyor en son. Bitiyor abi, adam can yapıyor ya. Oo, kule üstüme koşuyor adam. Direkt kardeşim sana mori gelsin direkt. Hızlı hızlı mori, hızlı hızlı mori. YouTube'a selam olsun, burada maç YouTube'a gider. Bunlar saklanacak yer yoku da biliyorlar artık. Ama çok güzel perk var ya. Aha burada. Kardeşim. Totem kırdı bak. Mori yemeyecek en azından ama zaten maç bitti. Üstüme koşuyor vallahi adam. Arkaya bakarak geliyor abi. Kardeşim biraz önüne bak. Öyle olmaz. Bubba'yı ilk başta hafife aldılar beyler. Bubba gelince seviniyorlar. Ben de öyle sevinirim de işte. Aa adam ölmüş oğlum bilsem neyse. Çok beklemeyelim. Yerde beklemeye gerek yok arkadaşımızı. O adam onu bitirdiyse tamam mı? Adam kırdıysa onun totemi. Aha bak orada. Ne diyor?
Kardeşim ne yaptın anlamadım ben seni ama sana mori geliyor mu? Abi geliyor. Bak D C oldu. Bu oradan bu arada kıvrakla atladı bence, üstüme doğru koştu benim. Tabii. Bu adam mori yemek sinirlendirir adamları abi. elli beş prestij. Dejavu, dejavu.